Şeyler, efendilerimiz, şaklı tipler böyle geçiyorlar. Yalnız daha timsah göremedim. Oo, onlar büyük balık avlamaya gidiyor herhalde. Oo. Biraz sonra ben de balığımı yakaladım. Vahşi doğada yakaladığım balığımı yavaşça çıkarıyorum. Evet. 18 pesos ankla. Vallahi hangi balık olduğunu şu an bilemiyorum. Bakarız sonra. Haydi beyler. Yalnız pislik yapıyor ya. Bak şu köpükler çok kötü oluyor her geçtiklerinde. Büyük dalga yapıyor. Evet beyler. Ona bak olsa baba. Bunlar yüzleri, misinalar falan var hep. Bir de çivili tahtalar var. Onlar da arka tarafta herhalde büyük ihtimal. Buradan da şey, güneş öbür taraftan doğuyor. Burası buradan batıyor olması lazım. Aha. Aha, onlar da girdi bak. Hı. <coughs> Bu da yımağımız. Şöyle <laughs> manzarasını da çekeyim mi? Bak bak. Çocuk topu attı ama oradan topun kaçacağı belli bir şey zaten. Aha. Şurada ışıklandırması falan da var. Diğer tarafta da var. Evet, mamaya devam. Aksiyona devam. Şurayı dikkatli geçmem lazım. Bir şey battı az önce burada. <laughs> Evet arkadaşlar. Burası değişik bir yermiş. Dün ben lagundan dönüşte şey yapmıştım ya, bak şurayı çekeyim. Böyle. Burası biraz derin gibi, evet. Yani kamera tutsak balık alırız da. Şey tutsak evet balık alırız da. Benim mekan orası zaten biliyorsun. Şöyle altını çekeyim. Üstünü çekeyim. Şurada balıklar var, onları göstereceğim. İçinde Babaşko. Babaşko uçtu, nereye gitti o ipne? Neyse. Şimdi o aşağıya bakmıştım ya ben. Şey tutuyorlardı. Balık tutuyorlardı. Orayı göstereceğim. Burada da gençler gelip gelip evet, yiyip içiyorlar herhalde.
Burada hafif sıkıntı var. Oo, buralara nevale de koyuyorlardır ha. Va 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 va. Ha. Ay. Cancun'un. Büyük koyuyor. Taşların arasına falan saklayabilir. Evet. O lagunun orayı göstereyim ben sana. Hı. Şöyle. İşte burası. İleride de bir tane şeyci var. Belki bu kıyıdan giderim. Oba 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 oba. Şöyle geçelim mi? Ne olur ne olmaz. Hı. Kuştan baktım. Gidiyorum gelmiyor diye. Kuş buradaydı. Ben görüyordum kuşu. Ondan sonra bir baktım kuş yok. Dedim herhalde biri geldi. Ne olur ne olmaz kuş. Ama kuş da buradaymış. Kuş neredesin? Kuş açtı işte görüyor musun? Evet gençler. Şimdi de su altı kameramıza bir girelim. Bir de bu manyaklar var. Bağıra bağıra gidiyor. Ver lan bunlar. Evet, şunu da göstereyim size. Böyle çıktı yukarıya dönüyor. İnecek herhalde. İnecek ama nasıl inecek? İniyor mu acaba şu an? Döne döne mi iniyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Döndü durdu işte şimdi de. İniyor mu çıkıyor mu? Ne yapıyor? Meksika bayrağı da yapmışlar yukarıya.
İneklere bak. Hadi. Ha, iniyor bu. Döne döne iniyor. Evet. Ya, çok yavaş iniyor. Onu ayarlıyorlardı da şu an çok yavaş. Oh. Başım ısırdı gene. Neyse yeter bu kadar. Bunun için şey harcayamayacağım. Bu numarası bu işte. Hızlı inmiyor. Yavaş yavaş döne döne. Arkadaşlar yeni bir otel daha yapıyorlar buraya. Belki dün gece göstermiştim, hatırlamıyorum ama. Evet. Bir de böyle manyak manyak heykeller yapmışlar. Tabii ki zeminden biraz <laughs> mühendis belli. Evet. Şimdi bunları gösterdik. Emin değilim ama bakacağım. Arıza çıkarmazlar umarım. Yani burası halk plajı gibi görünüyor. Bakacağız şimdi. Eşyalarımı alayım. Yallah. Evet arkadaşlar, Plaz Langostas diyor. Demek ki burasıymış. Ha, şurada market gibi bir şey olabilir. Bakacağız. Tuvaletler muvaletler var. Evet. Turlar var. Kum var. Güneş var, deniz var falan filan. Ben burada dalarım abi. Ondan sonra da burada yemek yiyip burada <laughs> tamam. Orada kafe değil, orası otele ait. Evet, şöyle göstereyim. Evet, güzel yapmışlar. Hadi ben de çektireyim ya. Değişiklik olsun mu? Hadi olsun. Pa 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 pa. Kayanlar. Şu görmüş olduğunuz ayak yıkama yeri. Tebrik ediyorum. Ve şu görmüş olduğunuz duşlar, tebrik ediyorum. Yalnız tuvalete sıçılmıyor. Çok kötü bir şey o. Bayanlarınki daha tatlı, daha güzel, daha bakımlı ve üzerinizi geçecek bir yer yok dedi kadın bana. Eğer anladıysa. Anlamadıysa bilmiyorum ama hallederiz orada bir yerlerde. Bir yerlerde hallederiz artık, yapacak bir şey yok. Çünkü otel otel gidiyordum. Son iki otel saçmaladı çünkü. Evet. Bir tanesi kadın e-mail adresi verdi. İşte neyiniz varsa buraya gönderin falan filan yaptım. Ulan geçerken soruyorum işte. Ya evet dersin, tanımaya çalışırsın, ya hayır dersin. Size mi uğraşacağım oğlum? <laughs> Neyse, bastım gittim zaten. Eşyaları şimdi üzerime alıp gidemiyorum. Sonuncusu da kapıda bir tane genel müdür vardı.
<laughs> İspanyol, İngilizce bilmiyorum dedi. Ben de dedim bak o zaman dedim şeyi resepsiyonu ara falan. Ondan sonra yok dedi işte arayamam arayamam anlamıyorum falan filan. Dedim bak ben buraya bir e-mail çakarım. Hayatın kayar. <laughs> Çakal anlıyor İngilizce. Ben de İngilizce söyledim zaten. Belli yani anladığı. Gözlerinden, mimiklerinden, suratının değişmesinden İngilizce anladığı belli işte yani öyle. O geri. Hello. Oh.
Hola,
Hola. <laughs> Buenos dias.
¿cómo estás? ¿De dónde vienes?
I speak English. I speak English.
Ah,
Yeah.
Spanish.
<laughs> I can't speak Spanish. Okay, bye bye.
Bye.
Bye bye. <laughs> Güzel. Ay sen değil ya ama neyse. Ne diyeyim gene mi video? Burayı çektim mi aldım mı hatırlamıyorum işte bakın. Oluyormuş bunda. 64'e geç. Direkt arkadan açınca, arka kamerayı açınca ön kameraya dönmüyor. Ama ön kamerayı açtım. Arka kameraya dönüş var. Sanırım arkada 64'e dönemiyor. Dönmüyor. Başka bir şeye dönüyor. Geçen yazmıştı çünkü. Bakın Crudo. Raw Bar Grill diyor. Oo. Acayip seksi duruyor. Evet aslında gelip fotoğrafını hatta şimdi bile fotoğraf çekebilirim. Fotoğrafını çekebilirim izin isteyip ama o kadar açım ki. Belki ucuz bir şeyler bulurum orada bilmiyorum. Yani 40 oha. Ruv. 40 euroya ha, şuraya başvurdum. Bu da <laughs> ya başvurdum dedim işte yani. Abi şey teklif sunuyorum. Yani siz bilirsiniz. Yani daha sonra zaten bir projemsi bir şey hazırlayıp kaçırdıkları şeyleri herkese tattırmışlığım vardır yani. <laughs> Ha, Rav'ı gösterecektim. Bakın. Gördün mü? Ha, dönmedi. Dön lan. Anam fotoğraf çekiyormuş o ya. Bu kamerada dönme olayı yok. Çok kötü. Ben döneyim o zaman. Tabii ön kamerada o kadar iyi almıyor orayı. Tüh, boşu boşuna anlattık neyse. Tamam. Kapatıyorum şimdi. Bir saatlik mesafede Oxxo gösteriyordu. Burada da bir tane kumsal var. Evet. Ama bu özel galiba. Şezlong mezlong koymuş. Zaten çok yorgunum. Ama şeyi hissediyorsun yani. Aa şurada neyse ya neyse onu sonra göstereyim. Geldik bu arada Isla Mujeres'e buradan bilet alıyorsun ve bizim aynı şeyler işte. Aynı bizim çakal şeyler var ya. Türk turizmci. Ha. Onlar, aynı onlar. Hepsi iğrenç iğrenç tipler.
Vallahi şu andan itibaren yeni bir ayağa ihtiyacımız var. Parçalandı çünkü. Evet. İki bacakla idare ediyoruz şu anda. Evet, şimdi burası park zaten. Oraya sonra bakarız. Oxxo'ya giriş var. Daha sonra da şeye gideceğiz. Sedena Semar diyor. Evet. Arkadaşlar, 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 <laughs> arkadaşlar. Çok acıkmıştım. Oxxo'ya girdim. Hadi şöyle manzarayı göstereyim. <coughs> Oxxo'ya girdim. Hava kapalı ama sıcak şu anda. Neyse abi, Oxxo'daki karılar bir suratsız, bir suratsız, bir uyuz, bir uyuz. Of, anlatamam. Yemin ederim bir şey almadan çıkacağım ama açım. Neyse, burrito alayım dedim. İstanbul'da yediğim burrito tabi buna 10 basar. Almadım. 30 pesostu. 15 lira gerçi. Orada 30, 31 liraydı. Ama ne burritoydu. Kocaman ve çok güzeldi. Çok güzel yapmıştı. Ondan sonra bugün ailenin biri bana <clears throat> şeyde limonlu gazoz var bunların. Skirt diye. Skirt mi? Skirt mi? Neyse, ondan verdi. Biliyorlardı. 1,5-2 litre mi ne? Tamam mı? Azıcık içmişler. Ulan bardak yok. Bardak bulsam içeceğim ben de. Neyse, bu arada arkadaki şey polis şeyi çadırı. Göstereceğim biraz sonra. Belki fotoğraf çekerim dönüşte. Ya da hiç bulaşmam, bilmiyorum. Yalnız buradaki esnafın o pisliği, çiğliği, o böyle yüzeyselliği galiba Oxxo'dakilere de bulaşmış, karılara da bulaşmış. Neyse, zar zor işte hamburger vardı. Kaç gündür canım çekiyor. Kötü kötü diyorlardı şey burada yaptıklarına. Arabalarda falan yapıyorlar. Ve pahalı yani, 60 pesos falan. Ben de şey yaptım. Bir dakika, bir dakika. Bunların ayakları niye böyle çirkin ya? Neyse. Rus herhalde. Koca koca ayakları oluyor, erkek ayağı gibi. Artık şaka yapıyorum. Neyse, ondan sonra hamburgerimi aldım. Güzeldi hamburger. 280 gram et. Zaten 4'te 5'te 3'ünü falan yiyebildim. Kaldı gerisi. Squirt'ün de yarısını Soğuk soğuk buz gibi. Şimdi ayaklarım çok ağrıyor. Ayaklarımı dinlendiriyorum. Hiç denize falan bulaşmıyorum. Çok yorgunum. Acayip uykum var. Bakacağım bir yerler yine. Bu şeyden çıkmak istiyorum ya. Bu pis, uyuz, aşağılık esnaf havasından çıkmak istiyorum. Biraz sonra sahili göstereceğim. Ondan sonra yürümeye devam. Otele doğru. İşte lagun bir tarafta, deniz bir tarafta öyle. Otellere gire çıka gire çıka devam ediyorum bakalım. <clears throat> Görüşmek üzere. Meksika'da yiyecek hiçbir şey yok. <laughs> Çok kötü yemekleri, çok kötü ya. Ben Türk yemeklerini arıyorum resmen. Bizimkiler de çok kötü olmuş son zamanlarda da işte o tüm dünyada öyle. Yani GDO'nun resmen herifler tecavüz ettiler GDO'ya. GDO ile yemeklere tecavüz ettiler. Bilcim buradan sana bir an önce şu reset sıfırlama sıfırlama bir an önce yapalım arkadaşım ya. Artık dayanacak halim kalmadı yani. Diyorum şöyle güzel hatun ayarlayayım kendime. Yok abi yani hani güzel derken içi güzel. Yok. O kadar çiğ, pis. Hele bugünkü plajda o konuşmadan tarzları var böyle. Böyle içim kalktı böyle resmen ha. Neyse hadi kapatıyorum. Sahili göstereceğim. Sonra devam edeceğiz.